Merhabalar sevgili izleyiciler. Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Kartalkaya'da vefat eden Gültekin ailesinden sekiz kişi son yolculuğuna uğurlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan gözyaşlarına boğuldu. Allah'tan rahmet diliyor. Haberin detaylarına geçiyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan gözyaşlarına boğuldu. Grand Kartal yangınında hayatını kaybeden Gültekin ailesine veda. Bolu'daki otel yangını faciasında hayatlarını kaybeden Gültekin ailesi son yolculuğuna uğurlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı cenaze töreninde gözyaşları sel oldu, aktı gitti. Erdoğan'ın da hayatını kaybeden sekiz aile ferdinin ardından gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kartaltepe'deki otel yangınında hayatını kaybeden Gültekin ailesinin cenaze törenine katıldı. İlk olarak yangında sekiz aile ferdinin vefat ettiği Gültekin ailesine taziye ziyaretinde bulunan Erdoğan, Bolu'nun tanınan avukatlarından Yüksel Gültekin, dünürü eski AK Parti Bolu Milletvekili Mehmet Güner ile AK Parti kurucular ve e, kurul üyeleri Habibe Güner ve acılı aile bireylerine başsağlığı diledi. Erdoğan taziye ziyaretinin ardından cenaze namazına katılmak üzere kalıcı Konutlar Camii'ne hareket etti. Yangında hayatını kaybeden Zehra Sena Gültekin ve eşi Bilal Gültekin, çocukları Muhammed Selim Gültekin, Yusuf Sinanettin Gültekin, Bekir Sadık Gültekin, Sümeyye Güner, Zehra Sena ve Bilal Gültekin çiftinin koruyucu ailesi olduğu çocuk Bilal Gültekin'in kardeşleri Enes Gültekin ile Rümeysa Gültekin için helallik alınmasının ardından cenaze namazları kılındı. Zehra Sena Gültekin ve Bilal Gültekin'in cenaze namazlarını vasiyet üzerine başka bir hoca kıldırırken diğer aile üyelerinin cenaze namazlarını ise Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş kıldırdı. Cenaze namazının ardından açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle konuştu. Felakete maruz kalmak suretiyle şu anda ebediyete uğurlamakta olduğumuz sekiz kardeşimize Rabbimden kandillerini rahmetiyle tecelli etmesini niyaz ediyoruz. Makamları âli olsun. Az önce hocamın da ifade ettiği gibi inşallah şüheda sınıfında hepsini haşru cem eylesin. Tabii Mehmet Bey'le benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik. Ailece uzun yıllar dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu. Tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız. Rabbim bizleri inşallah cennetinde birlikte haşru cem eylesin dedi ve Erdoğan gözyaşlarına boğuldu. Cenaze töreninde gözyaşları sel olurken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kendini tutamadığı görüldü ve bizler de kanalımız olarak vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyoruz ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.